Şu an e, Siraç'ın durumu nasıl? Tedavisi ne durumda? Gelişmeler ne durumda? Onu alalım. En önemli şey.
Şu an o yapılacak şey, tedavi şeklimiz başlamadı.
Eksik ne kadar paramız var?
Şöyle söyleyeyim. Mesela dedim ya, bu iki yarılı bir maçsa bir yarıyı tamamladık. Allah razı olsun gelen bütün dostlardan.
Uzun süreli bir şey.
Çok şükür.
Yani ee, sevgili Örfü Bilgin abi az önce yine mesaj attı. Sedat o günle kıyaslama dedi. Biz devamında da hep varız dedi.
Hı hı.
Hep yanındayız sonuna kadar ne olursa dedi.
Ne güzel.
Rahat ol dedi. Allah razı olsun. Hiç tanımıyordum ben ya. Yani
Sonra peki e, herkes yanında oldu. Çok güzel destek verdi ama şu an hmm,
herkes derken herkes değil yani. Ben e, beş kere beş kere ismi önemli, hiç isim vermem.
Biraz önce bir şey söyledin.
Bunu hani sakın sormayın. Ben öyle bir adam değilim çünkü karşımdaki nasıl insan onu çözmeye çalıştığım için.
Yok. Tamam.
Beş kere gecenin şeyini gönderip de hani ne olur paylaşır mısın rica ettiğim zaman yani görmemez, görmeme şansı yok ya. Anladın mı?
şaka yapıyorsun ki yani bu arkadaşın mı peki tanıdın?
Hani paylaşmayan, hani arkadaşım tabii canım, camiadan arkadaşım.
Camiadan.
Yani dilimizde tüy bitti yeri geldiğinde. Kendi kendime sitem ettim, sinirlendim, kendi kendime kızdım, öfkelendim.
Sen bana niye yollamadın geceyle alakalı paylaşım?
Ya şey oldu Ece, herkes şöyle, herkes zaten bak şöyle dağıldı.
Ya biz senin arkadaşın değil miyiz yani? Benim haberim yok.
Herkes kendi aldı paylaştı paylaştı, anladın mı? Hiç görmeyen bilmeyen kişi bile kendi aldı paylaştı.
Sedat ben görmedim.
Sen görmedin mi?
Görmedim. Vallahi billahi görmedim.
O zaman çok girmiyorsun. Yani çok haber oldu her yerde.
Yo çok giriyorum Instagram'a. Demek ki takip ettiklerim paylaşmadı.
Hayır, belki şeyi al, e, hani onun ne olduğunu algılamadın ya da gördün ama hani ne olduğunu anlamadığın için bakmamışsındır.
Çok enteresan. Belki de yani es geçtim ama
Her yerde çok çıktı.
Beni biliyorsun.
Herkes hani paylaştı. Şimdi yapan adam Allah razı olsun, yapmayanın böyle bir şeyi yok. Gelenden Allah razı olsun ama Allah bana şunu gösterdi. Ben onun bilincindeyim.
dostu düşmanı da tanıdın.
Aynen öyle. Dedi ki işte bak burada doğrular var. Burada kolpaçinolar var. Burada boş gezenler istemediğin kadar, hani iş adamı mı dersin, hani adam sayarsan işte sanat camiasından mı dersin, yani çok var.
Çok var değil mi kolpaçinolar? Değil mi? Tabii.
Yani yani ne bileyim kılı dönen kılı dönen bile oluyor yani işte.
Hep rüzgar.
Ol, olur ya, kıl dönmesinden rahatsızlık yaşarlar.
Değil mi?
Ya düşmez kalkmaz bir Allah.
Ah, bir dakika, kıl dönmesi var gelemiyorum gibi mi?
Yani misal, anladın mı? Hani veya şey kirpiğim biraz bu tarafa kaydı.
Ha, anladım. O kadar bahaneler.
Hani var. Ben de kırk altı yaşındayım. Ben hiçbir şeyi algılayamayacak. Ya kardeşim ben mesaj atıyorum herhangi birinize WhatsApp'tan. Bunu görmeme şansı milyonda sıfırın altında sıfır.
Doğru.
Bana üç gün sonra dönüş yapan veya yani neyse önemi de yok.
Aa, görmedim.
Kimseye sitem etmiyorum. Boş ver, herkesten Allah razı olsun. Düşmez kalkmaz bir Allah. Allah kimseye bunu yaşatmasın.
Amin.
Çünkü o zaman ne olduğunu anlarlar. Allah kimseye yaşatmasın. Bu çok zor bir sınav. Elhamdülillah biz güçlüyüz. Allah bize güç veriyor ki biz bu sınavda başarılı olmaya çalışıyoruz. Tabii. İbrahim abiden, İbrahim Tatlıses'ten Allah razı olsun.
İbrahim Tatlıses neden?
Bak neden?
Söyle.
Dün akşam yine İbrahim abi beni aradı. Dün akşam kendisi aradı beni. Oğlum ne yaptın dedi evlat. Ne ettin dedi. Nasıl geçti, nasıl gitti?
Hala devamında da bak yani devamında da ne güzel.
Tabii canım. <clears throat> Bak dedi. Yine söylüyorum, yine söylüyorum. <clears throat> Siraç bizim evladımız, canımız. Ağlıyor, ağlayarak anlatıyor bana ya.
Ya çok gönlü
Ay.
Bak dedi, bu süreçte dedi, daha harici bir yerde bir şeye gerek yok dedi.
yüce bir adam bu konularda yani.
Eksik neyim var haberim olsun her şeyden.
Ay ne kadar güzel.
Her şeyi bileyim ben dedi. Her şeyden haberim olsun dedi.
Allah razı olsun. İzliyor mu bizi şimdi?
İzliyor.
Ay bize de bağlanır mı acaba?
İbrahim Tatlıses'e buradan saygılarımızı iletelim.
İbrahim abi izle. İbrahim abi gönül adamı.
Çok özledik.
Gerçekten.
E bir sesini duyursa ne kadar güzel olur. Siraç'a da moral olur, sana da bana da hepimize mesela Ece'ye de. <laughs>
İnşallah hiçbir zaman e, hani bizi kırmadı. Ben ilk İzmir'e gittiğimde yanına gittim. Atkısını verdi. Şunu düzelteyim dedi ki bana bu atkı merakı Yılmaz Güney'den kalmadır dedi.
Evet söylemiştim.
Çok severim dedi.
Ödeti. Hı.
Ve bir atkısını hediye etti. Onu da gecede işte e, Cengiz abi aldı ama atkıyı açık artırmaya çıkartmadılar, öyle şey yapmadılar. Onu da Cengiz abi almak istedi. İşte imparatordan krala dediler. Cengiz Kurtoğlu da dedi ki yok estağfurullah, o bizim abimiz, o bizim imparatorumuz, krallık öyle bir şey yok dedi. Cengiz abi başında geldi, sonuna kadar oturdu.
Ama sizin zaten çok köklü de bir dostluğunuz var değil mi? Ben hep sizi yan yana görüyorum.
Baba evlat gibiyiz. Yani böyle bize hiçbir şeyde kırmadı ama hani geceden nasıl sıvışıp kaçanlar var.
Evet, hep görüyorum. Evet.
Yani ne bileyim ne için geldiği de belli, önemi yok diyoruz.
Ya Sedat bir şey söyleyeceğim. Bu mücadele